Susuz, Cılavuz, Değirmenaltı Mesire alanındayız şu anda. Cılavuz e, aslında ismi değişip Susuz yapıldı ama biz umarım bu ismi geri alacağız. Cılavuz ismi bizim için çok önemli çünkü Cılavuz, Cılavuz Köy Enstitüsü'nün kurulduğu ilçe. Türkiye'nin aydınlanma sürecine çok büyük destekler vermiş. Bölgeye çok değerli öğretmenler yetiştirmiş. Bölgenin aydınlanmasına çok büyük katkılar olmuş bir yer. E, o yüzden de bölgede tanınan da bir yer. E, şu andaki yerimiz Cılavuz Mesire Alanı. Kars'ın e, şu anda Kars'a en yakın e, mesire alanı burası. Hatta Kars'ın tek mesire alanı diyebiliriz. Burayı güzelleştirmek için elimizden geleni yapıyoruz. Lavabolarından tutun, çocuklar için parktan, e, mescidi, kafesi böyle yavaş yavaş büyütmeye çalışıyoruz belediyemizin imkanları ölçüsünde. E, bu anlamda bize destek vermek isteyen hemşerilerimiz, buraya işte ben de gelip bir şeyler yapayım diyen hemşerilerimizden de destek bekliyoruz. Ama zaman içerisinde burayı daha da güzelleştirmeye çalışacağız. Ee, burası daha önce Cılavuz zamanında Değirmen Malakanlar tarafından işletilmiş. Ee, su köy enstitülü öğrenciler tarafından buraya kadar taşınmış. Ee, değirmen şimdi işler bir halde değil. O dönem e, bütün bu bölgenin işte değirmen ihtiyacının buradan karşılamışlar. Malakanlar zamanında yapılmış. Şimdi biz burayı bir mesire alanı olarak değerlendiriyoruz. E, hemşerilerimizle de ara ara burada etkinlikler yapıyoruz. Geçen bir festival yapmıştık ama bu yıl e, yapamadık ekonomik nedenlerden dolayı. E, umarım ileriki zamanlarda burada Kars'ta hemşerilerimizin talepleri doğrultusunda, ihtiyaçları doğrultusunda daha farklı etkinliklerde de bulunacağız.